Ben anlaşamazsın.
Eren nerede? Eren nerede? Eren nerede? Eren?
Ben samimiyetinden bahsediyorum. Aynı şeyden mi bahsediyorum?
Ama
Hiç samimi değilsin. Eğer samimi olsaydın önce polisleri çıkarın.
sen samimi değilsin, sen. Burada bağırıyorum diyorsun.
Çıkacaklar.
Ben bağırmadım, ben
Hocamız buraya gelecek, taleplerimizi dinleyecekler bizim. Biz anlaşacağız.
Başa döndük başa.
O zaman başa döndürme hocam. Başa döndürme.
Ben sana diyorum ki bunların hepsinin talebini yapacağım.
Şunlar gitsin. Bu mu? Boş kağıt mı hocam? Bu mu?
Söz.
Bu mu?
Boş kağıt mı?
Verdiğiniz söz.
Boş kağıt mı?
Hocam bir ay önce Feride Özdağ öldüğünde ne yaptınız?
Senin yazdığın sözler. Senin yazdığın laflar.
Hocam Feride Özdağ öldüğünde ne yaptınız? 4 aydır bize ne sözler verdiniz?
Beni bul diyorum pazartesi günü. Olmazsa beni bul, beni.
Rektör bizimle görüşecek.
Aşağı in, seninle görüşeceğim.
Sen benimle görüşme.
Ne kadar çok
Sen benimle görüşme. Ben insanım insan. Senin öğrencinim. Bana benimle bu şekilde konuşamazsın. Tamam.
Bağırma.
Sen bağırma.
Bağırma.
Hocam ne yap?
Sözü yerine getir. Buyurun arkadaşlar. Lütfen sizi bekliyorum. Gel buraya işte konuşalım. Lütfen aşağı iniyorsunuz. Hadi arkadaşlar. Polis gitti. O aşağı insin, ben hepsini yollayacağım. Söz veriyorum. Polisler buraya gelsin. Buraya gelsin. Demin bana verdiğin sözü yerine getirmez ama.
Ben benim başrollerde
Arabalar arttırılacak, gece 12'ye kadar dolmuş olacak. Tamam. Soruşturma kesinlikle açılmayacak.
Konusunda gerekli adımlar atılacaktır şu özelleştirme ve Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar, öğrenci gözüyle bakın.